Merhaba arkadaşlar. Şu an e, herhangi bir kripto para alabilmek için veya e, veya kripto parayı saklamak için, daha doğrusu transfer edebilmek için bir tane kripto para cüzdanınız olması şart. Biz de Maobit'i alıp saklamamak için e, en kullanışlı ve en pratik olduğunu düşündüğümüz Trust Wallet'ı kullanıyoruz. Bu App Store'da ve Google, Google Play'de var. E, şimdi bunu indiriyoruz. İndirdikten sonra bunu daha sonra yeni cüzdan oluştur diyoruz. Zaten burada adımları kendisi gösteriyor. Devam ediyoruz. Heh, şimdi geldik şuraya. Şurası önemli bir nokta arkadaşlar. Bu kurtarma ifadesini asla kimseyle paylaşmayın. Güvenli bir şekilde saklayın diyor zaten. Bunu biz saklamak zorundayız. Çünkü e, bu bizim işimize yarayacak. Şu anlamda işimize yarayacak. Yarın öbür gün girişte tekrar bunu isteyebilir ve bunu bu sistemin attığı bir şey. Yani e, bunu biz kendimiz de belirleyemiyoruz. Dolayısıyla siz de sistemin, yani blockchain sisteminin verdiği şeyi, verdiği şu şifreyi, kelimeleri, sıralı kelimeleri güzelce ne saklayın. Mesela ben şu an bunun fotoğrafını çekiyorum. Fotoğrafını çektikten sonra kendime gönderiyorum. Orada arşivliyorum. Böyle dedik. Devam diyoruz. Buradaki sıralamaya girmek zorundayım. Sıralamaya girmesem onay vermez. Ne demiş? Şu bir. Şu iki. Şu üç. Şu dört. Şu beş. altı. yedi. sekiz. dokuz. Bu ve bu. Evet, giriş başarılı oldu. Hepsi birbirine mutabık. Dolayısıyla cüzdanınız başarılı bir şekilde oluşturuldu. Şu an bildirimleri etkinleştir falan filan. Burada şu an kripto paranız var. Şey, cüzdanınız oluşturuldu. Burada isim belirleyebiliyorsunuz işte. Ee, kendinize ait bir şeyler yapmak yapabiliyorsunuz. Mesela buradan Bitcoin göndermek istiyorsunuz. Atıyorum Türkiye'deki hesabınıza, Türkiye'deki Bitexen ya da ne bileyim Paribu vesaire diğer hesaplarınıza veya Binance, e, Binance'a falan göndermek istiyorsunuz. Burada gönder veya al diyorsunuz. İşte e, Q R kodu okuttuğunuzda gönderip veya alıyorsunuz. Şimdi bu ilk işlem. Kripto parayı saklayabilmek için e, en önemlisi olan şey, en önemli olan şey bu cüzdan.